Bugün neredeyiz? Bugün denize çok yakın bir lokasyondayız. Ne kadarlık bir mesafedeyiz? 450 metrelik bir mesafedeyiz. Yani bu villanızdan denize ulaşım mesafeniz 450 metre. Bakın çok yakın bir lokasyonda 01 villa. 4+1 333 metrekare arsa üzerinde inşa edilmiş tam müstakil. Alt katta bir de neye sahip biliyor musunuz? Dinlenme odasına sahip ve açık mutfak salonundan oluşan bu villamız harika bir mimariye sahip olup gerçekten bakın bunu bastıra bastıra söylüyorum. Gerçekten diyorum, altını yine çiziyorum bakın gerçekten kullanım alanları çok geniş. Oda metrekareleri harikulade. Gerçekten oda metrekareleri çok iyi. Geniş yani ferah bir villa. 333 metrekare arsa üzerinde inşa edilmiş bölgesinde benim nazarımda bölgesinin en güzel villalarından bir tanesi. Kim ne derse desin villa bölgenin en güzel villalarından bir tanesi. Şimdi giriş yaptığımız yer bizim araç otopark bölümümüz. Aracınızı getirdiniz, mülkiyetinizin içerisine park ettiniz değil mi? Bir basamağımız bulunuyor, bir de engelli rampamız bulunuyor. Buradan da açtınız geldiniz. Bakın biz orayı tanıtacağım. Ondan sonra bu alanları gösterelim bence. Ya bak en sevdiğim, bakın en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Birçoğu kanalımı takip edenler bilir. Her zaman söylediğim havuz ve yapı arasında alan ne kadar geniş olursa villanın bahçe kullanımı havuz başında o kadar iyidir. Bazıları yapıyor ya, villanın şurasına kadar getiriyor, havuzu buraya dayıyor. Ya bakın böyle bir sistem yok. Gerçekten havuz o zaman yapma daha iyi. Niye? Çünkü kullanamadıktan sonra havuzun görüntüsü olmasa ne ifade edecek ki bilmiyorum. Bakın bu havuz ne güzel bahçe duvarına sıfır yapılmış. Böyle paralel bir şekilde dikdörtgen şeklinde bir havuz yapılmış. İçerisinde bakın şu an ne kadar güzel değil mi? Görüntüsü olsun. İçerisi dolu. Tertemiz bir şekilde gözüküyor. Bakın alana bakın. Rattan bahçe masa takımınızı indirebilirsiniz. Şezlonglarınızı indirin. İsterseniz salıncak dahi içerisine indirin. Güzel alanları var. Bizim orası otopark girişimizde. Burası bizim yaya giriş bölümümüz. Buradan yaya bir şekilde gelip girebileceksiniz. Oradan otoparktan da geçiş yapıp gelip girebilirsiniz. Şurayı bence istersen sen gel göster bu bahçe böyle bu alanı göster. Oradan dönelim içeri girelim. Ve bu arada yapıya girişimiz arka taraftan. Bu daha iyi olmuş. Niye? Merdiven boşlukları falan arkada kalıyor. Villamız tamamen kullanım alanları ön cepheye yansıyor. Bakın burada güzel bir çakıl taşlarıyla süslenmiş. İçerisinde çiçeklerin, ağaçların dikilmiş. Görüntü olarak güzel. Bence çimdense bu tarz şeylerin bahçede kullanımı iyi oluyor. Şehir dışındakiler uzun bir süre gelip gidemediğinden dolayı yapı içerisinde çok da kirlilik olmaz diye düşünüyorum bu arada. Gerçekten. Şimdi burada bizim bir duş başlığımız var. Deniz yakın dedik. Denize girdiniz, çıktınız, geldiniz. Burada hop güzel bir duşunuzu aldınız. Ondan sonra içeri gidersiniz. Ya da aynı şekilde havuzdan çıktınız, bir duşunuzu alırsınız. O şekilde içeri gidersiniz. Bakın burada bir de barbekü yapılmış. Yani burada barbekünüzü yaparsınız. Hatta bahçe masa takımınız burada olur. Ailecek burada oturursunuz. Mangalınızı yapar. Güzel güzel keyifli zamanlar geçirirsiniz. Korkulukları yapılmış. Yeni nesil perfile sistemli korkuluklar. Burada bahçemiz böyle devam ediyor. Şurada küçük bir depomuz var. Kullanmadığınız eşyaları getirip içerisine bırakırsınız.
Şöyle bahçe görüntümüz gayet güzel. Ferah geniş bir bahçe. Baksanıza arka tarafa bir bakın. Gerçekten bakın ne ekmiş? Kayısı, kiraz, şeftali, bir de limon ağacı dikmiş. Bunlar büyüdükçe verimimiz artacak. Bu arada bir de elma ağacımız da var içerisinde. Gayet güzel bir bahçe alanına da sahip. Yeşillendirilmiş, ağaçlandırılmış gayet güzel bir bahçeye dönüşmüş. Şimdi içeriye girelim. İçerisi gerçekten güzel. Bakın içeriye girdiğimizde bodozlama bir şekilde salona giriş olmuyor. Bakın ne güzel böyle sade böyle görüntüsü olsun, ambiyans olsun. Gayet güzel bir koridoru var. 60'a 120 seramikle. Sol tarafında bakın boydan boya bir vestiyer yapılmış sizler için. Boydan boya. Kaç kapaklı? Orada 3 kapağı var. Burada boy aynası var. Burada da kapak olarak kullanılıyor. 4 kapağı bulunan gayet uzunlamasına büyük bir vestiyerimiz var. Bakın orada bir de genel banyomuz var. Altta bir göster istersen, oraya ben gelmiyorum. Duşakabini, klozeti, lavabosunun olduğu gayet modern bir genel banyoya sahip. Ve burada bir de merdiven altında yine dolabımız bulunuyor. Bunu ne olarak kullanırsınız? Kiler olarak da kullanabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Hemen burada bir altta neyimiz var? Dinlenme odamız var. Bir de neyi var? Gardırobu yapılmış. Gardırobu yapılmış bir odamız bulunuyor. Bakın yataklarınızı yerleştirin. Yatak başlığınız var. Klima çıkışları hepsi yapılmış. Doğalgaz tesisatı çekilmiş. Bakın otomatik panjur sistemi aktif bir şekilde çalışıyor. Dön istersen. Bak buraya TV bölümü. TV'nizi takabilirsiniz buraya. Dolapları zaten var. Bakın ne güzel değil mi? Ya bu tarz şeylere bayılıyorum gerçekten. Ne oluyor? Alıcı için gardırop almak ya da buraya gardırop sığar mı? Gardırop nereye gidecek? Düşünceleri tamamen beyinden siliniyor. Bence bütün firmalar da yapsın. Biz dahi olmak üzere herkes yapsın. Bakın açık mutfak salon dedik. Büyüklüğüne bir baksanıza. Çok iyi değil mi? 60'a 120 seramik. Spot led aydınlatması bulunuyor. Güzel bir TV'si de bulunuyor burada. Sen istersen tam oradan gel, bu TV'yi güzel bir şekilde alalım karenin içerisine. Burada çok güzel bir TV bölümümüz bulunuyor. Onun yanı başında ne var? Ya gerçekten mutfağı çok iyi bu arada. Muhteşem bir mutfak yapılmış burada ya. Gerçekten ben bayıldım bu arada. Mutfağı gerçekten ama gerçekten çok güzel. Hanımefendiler video nasıl görünüyor bilmiyorum ama gene bir çıplak gözle bakın. İşçiliği olsun, şey olsun, mutfağı gerçekten güzel. Bakın böyle ledlerle aydınlatılmış güzel, temiz bir işçilik. Buradan da nereye çıkıyoruz? Havuz başına. Bir havuzu da göster istersen. Çamaşır makinesi demeyeceğim. Karıştırdım. Bulaşık makinesi, set üstü ocak, davlumbaz, fırın, mikrodalga, buzdolaplarınızın hepsi yerli yerine yerleşecek alanları mevcut. Güzel bir salonda mutfaktı. Keyifli bir alandı. Şimdi bak burada bu ahşap detayları çok güzel değil mi? Baksana. Bak ledlerle hop ne güzel aydınlatılıyor. Ya güzel ya, tamamına baktığımızda bence güzel alınacak bir villa. Şimdi diyeceksiniz fiyatı neydi? Bak biz de unuttuk. Fiyatını söylemeyi unuttuk. Satış fiyatımız 18 milyon Türk lirası. 18 milyon Türk lirası.
Fiyatımızda pazarlığımız mevcut. Gelip yerinde de görebilirsiniz. Analizini de yapabilirsiniz. Denize 450 metre muhteşem büyüklükte geniş kullanım alanlarına sahip olan bu villamızın satış fiyatı 18 milyon Türk lirası, pazarlığımız mevcuttur. Yine aynı şekilde bakın bu odamızda da gardırop yapılmış, TV bölümü yapılmış, geniş, ferah bir oda burası da. Genel banyosu çok iyi değil mi ya, bir gelsene. Bak bak. Burada büyük bir duşakabin alanı. İçerisi çok ferah bu arada ha. Burada havalandırma penceresi var. Geniş bir duşakabini. Valla muhteşem bir geniş duşakabin. Klozetimiz, lavabo bölümümüz. Burada dolabımız, termisfon, kurutma makinesi, çamaşır makinesi yerleri de böyle dolaplı bir şekilde yapılmış. Bu arada banyosu çok iyi ya. Gerçekten. Genişlik açısından muhteşem. Biz burayı gösterelim, sonra balkona çıkış yapalım. Bu bizim evin banyolu odamız. Geniş, güzel. 60'a 120 seramikle led spot aydınlatması bulunuyor. Gayet ferah ve bir de neyi var? Evin banyosu var. Bir oranın da karelerini al istersen. Ya villa iyi ya. Kim ne derse desin bugündeki bu şartlarda, bu enflasyonda, bu maliyetlerde, bu ekonomi şartlarında ne derseniz deyin. Bence villa bu fiyatı hak ediyor. 18 milyon yüksek bir meblağ, okeyim ama bir daire yani bir artı bir daire, bir odası var, bir salon mutfağı var, olmuş 4 milyon, 4,5 milyon. Siz müstakil bir yer alacaksınız. 4+1 bu genişlikte her özelliği olan bağımsız bir yerde bir villa alacaksınız. Bence 18 milyon çok büyük bir meblağ değil. Hani olana değil, öyle diyeyim açıkçası. Olana değil. Yani kim ne derse desin, olmayana da dediğimiz gibi bizim için de yüksek bir meblağdır sonuçta. Bu da balkonuydu. Dediğimiz gibi denize 450 metre, ihtiyaçlarınız yanı başınızda, güzel bir bölgede 333 metrekare arsa içerisinde bir villayı tanıttık size. Tek yapmanız gereken, beğendiyseniz üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebileceksiniz. Her zaman dediğimiz gibi şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.